Evet, herkese merhaba. Ben Hande Demirel. Gedik Eğitim Vakfı çatısı altında gerçekleştirdiğimiz Eğitimin Geleceği serisinin yeni bölümünde karşınızdayız. Bu bölümde harika bir hanımefendiyle birlikteyiz. Sevgili Zeynep Dereli bizimle birlikte. Zeynep Hanımcığım, hoş geldiniz öncelikle.
Hande Hanım merhabalar. Nazik davetinize çok teşekkür ederim.
Biz de bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Çok yoğun olduğunuzu biliyorum. Şu anda Odaş C A C E O'su olarak görev yapıyorsunuz ama bugüne kadar birçok alanda çok önemli çalışmalara, projelere imza attınız. Hepimiz biliyoruz, sizi tanıyanlar e, zaten çok yakından takip ediyorlar. Biz bugün aslında e, eğitimin geleceği diyoruz ama yeni e, insan e, modeli, yeni yetenekler, geleceğe hazırlık, bunları konuşacağız aslında birlikte. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi öncelikle bir teknolojiyle insan e, dengesi e, konusunda sohbet edelim istiyorum. Çünkü hep biz e, özellikle yapay zekâ çağında ve henüz bu çağın başlangıcında belli endişeler içerisindeyiz. Acaba işte yapay zekâ bizim yerimizi mi alacak? E, biz e, nasıl yapay zekayla birlikte işlerimizi koruyabileceğiz, daha ileriye götürebileceğiz, nasıl kariyerlerimizi şekillendireceğiz? Aslında çok hızlı bir şekilde her şey değişiyor ve e, iş süreçlerinde, yönetimde, e, iş modellerinde e, gerçekten insan faktörünün e, anlamını, değerini yeniden e, bizim betimlememiz e, gerekiyor acaba. Nasıl bunu yapacağız? E, insan faktörünü teknolojiyle birlikte nasıl dengeleyeceğiz? Buradan başlayalım.
Öncelikle harika bir girizgah yaptınız. Ee, gerçekten bence çoğu insanın eğer gelişme yani gelişmeleri takip eden ve kendi de yapay zeka ile bir şeyler yapmaya gayret eden e, herkesin bu konuda endişe duyduğunu tahmin ediyorum. Geçtiğimiz hafta Türkiye'de e, büyük bir yapay zeka konferansı yapıldı. Oradaydım. Orada da gene bu sorular gündemdeydi. Biz insan olarak bunun neresinde olacağız? Çünkü aslına bakarsanız robotlar veya agentic A I dediğimiz yani e, A I ajanları bizim yerimize çalışabilecek e, yapay zeka çözümleri hem maliyet olarak çok daha ucuz hem de aslında insandan daha az hata yapıyor bir kere eğittikten sonra. Yani eğitebilene kadar eğittikten sonra onlar bize göre e, işte sabah e, erken uyanamadım veya akşama e, ailenin bir sorunu var gibi konularla da vakit kaybetmiyorlar. yirmi dört saate yakın çalışabiliyorlar. Tatile ihtiyaçları yok. İnsani ihtiyaçları yok aslında.
Şimdi ama burada en önemli konu da bence Hande Hanım insani kısmı. Çünkü teknolojiyi teknolojiden daha iyi yapmamız mümkün değil. Yani bizim beynimizi bir bilgisayar gibi kullanmayı hep biz bugüne kadar okulda çocuklara öğrettik. Biz de o şekilde eğitildik. Neydi? Sana verilen bir komutun çıktısını doğru şekilde cevaplayabil. Hatta bakarsanız çoktan seçmeli sınavlarda çok bu yöne e, götürüyor çocukları. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığımız bu konuda ciddi değişiklikler yapıyorlar. Paragraf sorularla çocukların analitik zekalarını ölçmeye gayret ediyorlar. Çocuklarımız buralarda bocalıyor. Yani ama e, burada bence görmemiz gereken en önemli şey kompleks konuları bir araya getirerek insani kararlar verebilen, yani insani yetkinlikleri kuvvetli olan, işte bu iletişim yetkinliği, kendini ifade edebilme yetkinliği, empati o kadar önemli şeyler ki. Çünkü yapay zekanın hiçbir zaman empatisi olmayacak gibi gözüküyor. O sadece verilen veriyi işleyecek. Şimdi bizler de iş hayatında veya eğitiminin çıktısı olarak iş hayatına hazırlanan gençlere sesleniyorum burada. Neye bakıyor olmamız lazım? Mutlaka bunu kullanabilir yetkinlikte olmamız gerekiyor. Çözümlerin hangileri iyi, hangileri bizler için faydalı olacak, firmamıza daha az maliyetle daha çok çıktı sağlayacak. Ee, bunları anlayabilen, bunlarla beraber çalışabilen insanlar olmamız lazım. Bu değişim artık kaçınılmaz, çok hızlı geldi. Ee, ben bu konularda konuşmaya başlayalı bir on sene oldu ve o kadar hızlı geldi ki bu değişim. O zamanlar insanlar birazcık ben ütopik şeylerden bahsediyorum gibi bana bakıyorlardı. İşte zamanı ileriye aldığınızda aslında o gün konuşulan şeylerin işte bugünkü çıktılarını görüyorsunuz. Ee, dolayısıyla çok farklı bir bakış açısına ihtiyaç var. Bu değişmek istemeyen için bir tehdit. Aksini söylemeyeceğim. Hiç bunu daha yumuşatarak söylemeye de gerek yok. Bir tehdit. Değişmek istemiyorsanız, bugüne kadarki iş yapış şeklinizde sabit kalmak istiyorsanız ne yazık ki size iş hayatında yer kalmayacak. Ve bu tahmininizden çok daha hızlı olacak. Bir sene, iki sene. Ondan sonra işsiz kalma ihtimaliniz çok yüksek. Ama bu değişimi kucaklar. Evet, ben bu değişimle beraber ben de değişeceğim, ben de dönüşeceğim ve ben de kendimin daha farklı bir versiyonu olacağım derseniz de belki de çok başka şeyler yapıyor olacaksınız.
Şimdi e, insan e, e, etkisinden bahsettik, işte empatiden, iletişim kabiliyetinden e, ve bunların e, teknoloji içerisinde nasıl yer alacağından. Biliyorsunuz ben finans ve ekonomi gazetecisiyim ve her zaman e, finansla ilgili e, konuşurken şunu söylerim. Finans sadece rakamlardan ibaret değildir. E, insan duygularının, insan psikolojisinin içerisinde çok büyük etkisi vardır ve aslında aldığımız, yani finansal sonuçlar aldığımız kararların çıktısıdır. Bunu biraz e, benzetiyorum teknolojiye, bilmem katılır mısınız? Çünkü orada da aslında E, bütün bu yeni teknolojileri kullanarak bir kararlar dizisi e, alıyoruz ve onların sonuçlarını yaşıyoruz. Dolayısıyla burada insan faktörü çok önemli ve şu lafı da çok beğeniyorum. Yerimize değil yanımıza. Yani teknolojiyi e, yanımızda e, tuttuğumuz sürece aslında bize ekmek var hani, değil mi? Öyle söyleyebiliriz. Şimdi e, geleceğe daha da ileriye baktığımızda dediniz ki çok hızlı geliyor, bir gelişiyor bir iki sene içerisinde. Hakikaten öyle. Yani bundan böyle <coughs> yirmi, on yıl sonrasını bile bugünden hayal etmek artık çok çok zor oldu. Ama yine de bugün eğitim alan gençleri düşündüğümüzde bunlar geleceğin aslında insan gücü olacaklar. Geleceğin istihdam profilini oluşturacaklar. Dolayısıyla bugünden onları bu geleceğe elimizden geldiğince hazırlayabilmek için hangi becerileri kazanmalarını e, sağlamalıyız? Yani burada hem teknik becerilerden bahsediyorum hem de aynı zamanda e, işte mesela liderlik becerilerinden ya da işte stratejik karar alma becerilerinden. Bunlardan özellikle hangileri üzerine odaklanmak gerekiyor?
Öncelikle biraz evvel çok güzel söylediniz. Ee, yani bizim yanımızda ve beraber çalışanlar için ekmek var. Kesinlikle katılıyorum. İnsan psikolojisi, insanların neye nasıl reaksiyon verdiği, bunları anlayabilmek işte empatiye giriyor gene. Ee, sizin gibi kıymetli ve deneyimli bir gazeteci e, konuları insan perspektifinden de inceleyebildiği için bunu görmüşsünüz. Ee, çok teşekkür ederim. Benim de kulağıma küpe olacak bu sözünüz. E, şimdi teknik becerilere baktığınızda e, geçenlerde bir arkadaşımla sohbet ediyordum. O da şey diyordu, üniversitelere, çocuklara veya liselere konuşma yapmaya gittiğimde, o da e, bir yönetici.
Hı hı.
Eskiden çocuklara yazılım mühendisi olmalarını öneriyordum ve şimdi çok pişmanım çünkü ne yazık ki yazılım mühendisine ihtiyaç yok. Yani dönem o kadar hızlı değişiyor. Şimdi teknik beceriler olarak baktığınızda prompt mühendisliği diye bir şey var. E, bu yeni bir kavram. Ee, Ama A I sistemlerinden doğru verimi alabilmek için prompt yazmayı bilmekten bahsediyoruz. Eskisi gibi kod yazmanıza gerek yok çünkü kodu sizin için yazıyor zaten. Ama ona promptu verebilmek ve bence aslında sistem mühendisi, yani e, onun mimarisini kurabilme yetkinliği. Asıl önemli olan o büyük fotoğrafı görebilmek, İşletmenin ihtiyacını anlayabilmek. Çünkü şu anda en büyük sıkıntılardan biri e, yazılım ekiplerinin iş dünyasından biraz kopuk olduğu için bugüne kadar hep öyle bir uyuşmazlık oluştu. Yani firmanın ihtiyacı olanı, firma gerçek hayatta ne yapabiliri tam anlamayan mühendis arkadaşlarımızla onlara doğru bilgiyi veremeyen yöneticilerimiz bir araya geldiklerinde ortaya çıkan çözümler E, yüzde yüz başarılı olmadı. Hala da şu anda yapılan çalışmalarda başarı oranları gerçekten çok düşük. Çünkü devamlı deneyerek doğrusunu bulmaya gayret ediyoruz. Ama işte burada bu iş dünyasının ihtiyaçlarını, dinamiklerini anlayabilen ve anladıktan sonra bunları teknik bilgiye dönüştürebilen insanlar gerçekten paha biçilmez olacaklar. Bunun için de işte sistem düşüncesi diye belki tercüme edebiliriz. Systemic thinking, çok özür diliyorum İngilizcesini kullanıyorum ama e, bunu anlayabilen, yani büyük fotoğrafı görüp o fotoğrafın komponentleri, parçaları neler olacak, onları e, ortaya koyabilen e, bakış açısına sahip olabilmek lazım. Bunun için sadece okumak, ders çalışmak değil, gezmek, çok gezmek. Seyahat ettiğinizde çünkü e, farklı kültürleri, farklı ihtiyaçları görüyorsunuz. Ama gezerken de ciddi olarak bakarak, görerek gezmek. Çünkü aslında bakmakla görmek arasında da fark var. O görme yetinizi geliştirerek. Gezi yapabiliyorsanız, sizlere izin varsa okulunuzdan talepkar olup fabrikaları gezerek, oradaki süreçleri görerek, e, ticari firmaları ziyaret ederek, bankalarda bir banka e, şubesine gittiğinizde bir genç olarak orada herhangi bir işlem yaparken işleyişi bir göz atarak, yani farkında olarak, bunların hepsinin farkına vararak, sonra da bol bol sorarak, sohbet ederek, insanlar birbirinden konu sohbet ederek öğreniyor. Ama ne soru soracağınızı bilebilmek de tabii çok büyük bir yetkinlik. Siz buna çok vakıfsınız. Ee, bütün bunların yanında da çeviklik, çevik liderlik gerçekten gene çok kıymetli. Hızlı dönüşüme adapte olabilmek. Yani şu an ben bugün sabah uyandım, başka şeylere ihtiyacım var. O zaman ben bununla ilgili ne yapacağım? Ancak her şeyin ötesinde aslında kapsayıcı liderlik yetkinlikleri. Yani artık bu reverse mentoring dediğimiz tersine mentoring. Her şeyi patronlar bilir veya her şeyi daha yaşı ileri olan insanlar bilir değil. Hayır, benim de bildiklerim var, diğerlerinin de bildikleri var. Aslında bizim toplumumuzdaki bu imece usulünü, yani herkes bildiğini ortaya koyarak bir arada ortak havuzdan bilgiyi paylaşabildiğin ve buradan o ortak sistemi çıkartabildiğin e, yetkinliklere ihtiyaç var. Dolayısıyla gezmek, görmek, e, gerçekten gördüğünü anlamlandırabilmek, e, ondan sonra birbiriyle sohbet edebilme kabiliyetini geliştirmek, soru sormayı öğrenmek. Sadece sana soru sorulmasını değil, eğitimde daha çok bize soru soruluyor. Soru sormayı çok öğrenmiyoruz. Soru sorabilmek, cevabı da çok kısa verebilmek.
Maalesef.
Ben şu anda uzattım, dolayısıyla kendimle <laughs> çelişiyorum. Ee, program uzun diye öyle yaptım.
Estağfurullah.
Ee, ve e, bütün bunları da birlikte bir empatiyle, teknik yetkinlikleri de tabii ki kendi çantamızda bulundurarak. Yani teknik yetkinliğiniz yoksa, bu konularda kaygılıysanız zaten hiçbir şey yapamayacaksınız. E, bu her Hangi bir alanda? Yani bu eskiden sadece mühendislik alanlarında belki teknik yetkinliğe ihtiyaç vardı gibi düşünülürken şimdi insan kaynaklarında da, pazarlamada da, yani iş alanındaki bütün alanların hepsinde teknik yetkinliğe ihtiyaç var.
Çok güzel anlattınız. Çok önemli. Her başlık daha uzun uzun da konuşulabilir. O kadar derinlikli bir konudan bahsediyoruz aslında. Aslında sadece bugünün değil, her zamanın e, konusu bu. Değişime adapte olabilmek ve e, farkındalığımızı geliştirebilmek. Şimdi e, eğitim e, noktasına geçtiğimiz zaman da aslında e, bütün bu anlattıklarınızdan şöyle bir model hemen kafamda e, canlandı. Yani farkındalığımızı arttıran, becerilerimizi geliştirirken aynı zamanda dünyaya dair e, öngörülerimizi de e, geliştiren bir eğitim yapısı. Buna ihtiyacımız var gibi duruyor. Ama şu andan baktığımızda ve geleceğe de hazırlanırken eğitimin e, aslında e, iş dünyasının ihtiyaçlarını çok da karşılayamadığını görüyoruz. Belki bu bir geçiş sürecidir. Bu da olabilir. Çünkü çok hızlı değişiyor her şey. İhtiyaçlar da aynı şekilde çok hızlı değişiyor ve bir insanın yetişmesi kolay değil. Yani yapay zeka gibi değil. Ver insanı, al çıktığı dünyası yok. Gerçekten çok büyük emek, çalışma gerekiyor. Çok yönlü bir eğitim modelinden bahsediyoruz. Dolayısıyla belki bu süreci hızlandırmak adına e, sihirli bir değnek elbette yoktur ama neler yapabiliriz? Yani mevcut eğitim modelini geleceğe hazırlayabilmek için değişen e, ihtiyaçları daha hızlı ve etkin bir şekilde karşılayabilmek için acaba neye ihtiyacımız var? Yani e, sonuçta mezunları e, yaratırken hani şöyle bir durum var. Mesela üniversite eğitiminden bahsedelim. Üniversite eğitimine gelene kadar aslında çok uzun bir eğitimden çıkıp e, arkadaşlarımız geliyorlar ve aslında belli bir seviyenin üzerinde bir eğitim almaya geliyorlar. Ama oraya geldiklerinde e, geldikten sonra yani nasıl donanımla geldikleri çok önemli ki önümüz ondan sonraki dört yıl içerisinde, beş yıl içerisinde ne kadarsa o süre onları hızlı bir şekilde e, ihtiyaçları karşılayacak şekilde yetiştirebilelim. Dolayısıyla ben de uzattım bu arada sorumu. E, aynı <laughs> zamanda yorumda yapmaya çalışırken nasıl bir eğitim? Asıl soru bu.
Şimdi ben daha evvelden eğitim sektörünün içinde bulundum ve eğitim sektörünün ne kadar e, kutlu bir e, alan olduğunu çok farkındayım. E, ve, ve gerçekten eğitim sektörü bugüne kadar işte yüzyıllardır devam eden alışılagelmiş bir eğitim modeli var.
Bazı alışkanlıkları kırmak kolay değil. Öğrenciler belki o alışkanlıkları kırmaya hazırsa bile veliler değil. Aslında bence asıl dönüşüm, değişim velilerden başlaması lazım. Nihayetinde eğitimin de bir müşterisi var ve müşteri öğrenciden ziyade e, veli.
Hı.
Üniversite seviyesine geldiğinizde öğrencinin kendisi sizin müşteriniz haline geliyor. Bunu çok özür dileyerek söylüyorum ama iş olarak bakarsanız buna bu şekilde işliyor.
Doğru.
E, talep neyse o talebe cevap vermekle yükümlü e, uygulayıcı. Şimdi biraz evvel bahsettiğim gibi örgün eğitimde Milli Eğitim Bakanlığımız şu anda büyük değişiklikler yapmaya gayret ediyor. Ama içeride siz kendi öğretmeninizi değiştirip dönüştürmedikçe, velilerinizin beklentilerini değiştirip dönüştürmedikçe bu değişim o kadar hızlı olmayacak. Değişimin çok hızlı olması illa lazım mı? Bunu da çok düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü aslında bazen çok hızlı yapılan değişiklikler mevcutta işleyen sistemin de tamamen bozulmasına sebep oluyor. Biri diğerinin pahasına olmamalı.
Hı hı.
Ancak bakış açımızda bir farklılığa ihtiyacımız olduğu kesin. Eğitim aslında eğitim kurumları bence iş dünyasına bir köprü olmak zorundalar. Bizler okullarda çocuklarımıza öğretmeye gayret ettiğimiz birinci şey öz disiplin. Yani kendi kendine yetebilme ve öz disipline sahip olma.
Hı hı.
Neden belli bir saatte okula başlıyorsunuz? Bütün bir gün orada kalıyorsunuz. Çocuklar zaman zaman bunu hapishane olarak addediyorlar ama aslında kendinize o disiplini kazandırabilmek için, bazı yaşam becerileri için, yani illa orada öğrendiğiniz veya ezberlediğiniz bilgiler için değil de kendiniz bunu yapabilmeniz için. Çünkü hayatta başarılı olabilmek için gayretli olabilmek gerekiyor, çalışkan olabilmek gerekiyor ve dirayetli olabilmek gerekiyor. Hayat hiçbir zaman tek düze akmıyor Hande Hanım, hiçbirimiz için. E, tek düze akacağını beklentisi de zaten en büyük hata. Dolayısıyla hayatta iniş ve çıkışların olacağını, inişler kadar çıkışın olacağını kabulüyle yetişiyor olmamız lazım. Belki de bu da veliler olarak da ben kendim de bir anne olarak konuşuyorum burada. E, bizler için de çok önemli bir e, kulağımıza küpe etmemiz gereken konu. Neden? Anne ve baba genelde çocuğunun hiç üzülmeden sonuca ulaşmasını istiyor. Ama hayat öyle değil. Üzüleceğiz, yorulacağız, düşeceğiz, kalkmayı öğreneceğiz. Okullarda eğitimin tamamı da bize düşüp kalkmayı öğretmeli. Düşüp kalkma cesareti olan, düşüp kalkma dirayeti olan insan hayatta ilerliyor. Biraz evvel değindiğimiz yetkinliklere geliyor bu. Neden işte? Çevikliğe, değişime adapte olabilmeye.
Hı hı.
Çünkü o zaman zaten bizlere yetiştirdiğimiz çocuklarımızın, gençlerimizin buna hazırlıklı olmasını sağlıyoruz. Etik değerler. Gelecekte ve şu anda inanılmaz önemli bu etik değerler. Çünkü yapay zekayı kullanarak çok farklı yerlere götürebilirsiniz bunu. Etik değerlere sahip, etik değerlere saygı duyacak, bunu yapay zekaya rağmen korumaya hazırlıklı olacak bir toplum yetiştirmeye gayret etmemiz gerekiyor.
Ve e, da, sadece derse değil, uygulamaya ve deneyime odaklanmamız gerekiyor. Gene biraz evvel bahsettiğimiz konuya geliyor. Görebilen, bakabilen, gördüğünden anlayabilen, deneyimleyebilen, yani gençlerimiz okul sıralarında daha lise çağındayken bile işletmelere giderek oralardaki o işleri işleri anlayabilirlerse aslında bir parça mesleki yetkinliklere giriyor bu. Neden keyif alıyorlar? Nasıl bir hayat tarzı onlara mutluluk veriyor? Bunu anlayabilirlerse üniversite sınavında da puanla meslek satın almazlar.
Hı hı.
Benim puanım en yüksek burayı tuttu, dolayısıyla ben bu fakülteyi seçtim değil. Benim yaratılışıma, benim hayat gayeme en uygun bölüm buydu. Ben onu hedefledim ve ben oraya gidiyorum. Çünkü aslında artık çok farklı seçenekler var farklı şehirlerde. Siz kendi okumak istediğiniz bölümü belirlemeniz lazım. Puanım ziyan olmasın, o yüzden oranın tuttuğu en yüksek yere gideyim değil. O aslında toplumsal bir ziyana sonuç veriyor. Çünkü nice öğrencilerimiz var. Avukatlık okumuşlar ama e, mahkemelerde bulunmaktan büyük rahatsızlık duyuyorlar.
Hı hı.
Bambaşka şeyler yapıyorlar. Bu belki bir formasyon olarak çok güzel ama belki başka şeyler yapabilirlerdi veya doktor olmaya e, hak kazanmış ve tıp fakültesinde okuyor, kan görmeye dayanamıyor. Böyle çok örneğimiz var. Buradaki uyuşmazlıkları da düzeltebileceğimiz, hep birlikte böyle bir toplumsal farkındalığa doğru ilerlememiz lazım. Hayatta bir de çok farklı meslekler yapılacak belki de. Bundan on sene sonraki mesleği biz bugünden öngörmemiz bile mümkün değil. Dolayısıyla gençlerimizin biraz daha bu bilinmez dünyada neler yapabileceklerini, kendilerini tanımalarına yönelik yetkinlikler kazandırmamız lazım. Ben kimim sorusu. Ben kimim? Ben niye buradayım? Ben bu dünyaya nasıl bir katkıda bulunacağım? Her gün tekrar eden, yineleyen görevlerin hepsinin teknoloji tarafından ele alındığı bir dünyaya doğru gidiyoruz. Evdeki işlerin bile inşallah e, kadınların bence iş hayatına katılımını çok farklı boyutlara taşıyacak bir değişiklik olacak o. O işlerin bile bir robot tarafından yapıldığı bir dünyaya gittiğinizde o zaman düşünün bize ne kadar çok boş vakit kalacak. O boş vaktimizi ne için kullanacağız? İnşallah toplumsal fayda için kullanalım.
İnşallah, çünkü e, diğer e, yan etkileri, negatif yan etkileri de olabilir. Yani e, teknoloji bir taraftan hayatımızı çok kolaylaştırıyor, bize boş zamanlar tanıyor ama o boş zamanları örneğin depresif bir şekilde geçirmememiz lazım. Tam tersi kendimizi sürekli motive etmemiz ve aksiyona geçmemiz lazım. Böyle çıktıları da var nihayetinde teknolojik gelişmelerin. Şunu sormak isterim bir de size. Siz iş hayatının bizzat içerisindesiniz, yöneticilik yapıyorsunuz hali hazırda. Geçmiş yıllarda da öyle, girişimcilik de yaptınız. Aslında durum tespiti yapmak da çok önemli. Yani ölçemezseniz yönetemezsiniz derler hep her zaman. Dolayısıyla şimdi bugün iş hayatına yeni başlayan genç arkadaşların iş hayatına katkısını nasıl değerlendirirsiniz? Risk, e, e, şöyle olumlu ve olumsuz yanlarıyla. Buradan çıkaracağımız sonuçla bence kariyer planı yapmak e, adına genç arkadaşlarımıza yardımcı da olabiliriz diye düşünüyorum. Bilmem ne dersiniz?
Kesinlikle Hande Hanım. Ee, genelde hep şöyle bir biliyorsunuz genel ka- yani bir, bir kanı var. Bu kanı da yeni jenerasyonla çalışmak çok zor. Ee, ben bunu çok yerden duyuyorum. Bizden çok farklılar. İşte e, Z jenerasyonu bambaşka, e, onların istekleri, talepleri bambaşka. Biz onlarla kesinlikle uyuşmamız mümkün değil. Ben buna hiç katılmıyorum. Çünkü aslında ben gençlerle çalışmaktan büyük keyif alıyorum. Onlardan çok şey öğreniyorum. E, onlar çünkü dijital yerli olarak doğdular ve o doğdukları hayatı farklı yaşıyorlar. Arkadaşlıklarında teknolojik e, ürünler üzerinden yapıyorlar. E, kendi arkadaşlarıyla yan yana otururken bile teknolojik bir e, cihaz üzerinden birbirleriyle sohbet ediyorlar. Bu illa kötü bir şey değil. Ancak tabii ki teknoloji bağımlılığı çok tehlikeli bir şey. Bunun da altını çizelim. Ve oradaki siber güvenlik konuları da mahremiyet konuları da gençlerimize bu konuyu da hep dile getiriyorum. Ee, şeye çok dikkat etmeleri lazım. Teknolojik e, e, cihazlarla internet üzerinden paylaştıkları e, herhangi bir veri, kendileriyle alakadar bireysel, gizli olduğunu düşündükleri şeylerin hepsi kurumların önüne gidiyor. Buna yönelik çözümler var. Bizler e, eğer istersek bu ürünleri kullanarak bize başvuran kişilerin psikolojik yapısını, e, konulara nasıl reaksiyon gösterdiğini vesaire hepsini çıkaran algoritmalar kullanabiliyoruz. O yüzden hiçbir paylaşımın özel olmadığını hatırlamalarını rica ediyorum. Kendilerine bir profil orada oluşturmaları lazım. Kendileri neye dikkat ederler, neyi takip ederlerse onlar da zaten yapay zeka ile beraber onların önüne daha çok geliyor. Dolayısıyla kendilerini geliştirebilecekleri şeyleri takip etmelerini, ufuklarını açacak şeyleri takip etmelerini özellikle rica ediyorum. Yeni nesil eskisi gibi değil. Birkaç tane sebebi var. Ee, bizler, e, bizim jenerasyonumuz evlenip çocuk yani anne baba olabilmeye e, önemli bir kıstas olarak görüyorduk ve orada kafamızda belli e, geçilmemesi gereken zamanlar vardı yaş olarak. E, ve onu e, tabii ki anne baba olduktan sonra da hayat çok farklı akıyor. Seyahat kısıtınız başlıyor çocukların okullarından dolayı. Hayatınızda eskisi kadar esnek yaşayamıyorsunuz. Bambaşka bir düzene geçiyorsunuz. Şimdiki nesil bunu biraz daha ertelemeyi hatta belki de tam olarak da yani o konuda emin de değiller, onu görüyorum. Dolayısıyla daha esnekler.
Daha e, iş seyahatine açıklar. Bu genç yaşlarını bunun için kullanmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Ve girişimci ruhlular, tanıdığım çok genç. O zaman eğer öyleyse daha henüz bu sorumlulukların altına girmeden belki de genç yaşta girişimciliği de deneyebilirler. Onların girişimci ruhlarını destekleyecek kurumlarda çalışmayı deneyebilirler. Çünkü onların işte o girişimci ruhları bizlerin yönetici olarak seneler içerisinde körelmiş bakışıyla göremediği fırsatları bizlere gösterebilir. Ve e, tersine mentorluk konusunda da bizlere destek olmalarını rica ediyorum. Onlara da bu konuda açık olacak kurumlara bakmalarını tavsiye ediyorum. E, firmalar artık e, bence karlılığa değil ortaya koyduğu değere göre e, nitelikleri belirlenmeli. Gençlerimizin de kendilerine çalışacakları bir e, kurumu seçerken buna önem vermelerini rica ediyorum. Yani dolayısıyla e, sadece e, firma boyutunda e, karlılığa odaklanan bir firmadan ziyade ortaya koyduğu değere odaklanan bir firma olursa o zaman o değer insana koyduğu değerde insan üzerinden de, de geliştirdiği değerle de çok birebir olacak. Kurum içinde gençlerimizin ve bizim yaş grubumuzun da e, çocuklarımın dediği gibi ben artık genç değilim öyle diyorlar bana. E, ama genç hisseden genç ruhlu yöneticilerden diyeyim. E, bizlerin de e, hayat boyu öğrenmesine izin veren, bizlerin de deneyip yanılmasına izin veren, yani çevik yönetişime izin veren, birbirimizden öğrenmemize izin veren yapılarda çalışmak bence sadece gençlerimizi değil hepimizi besliyor. Bu çok kıymetli bir şey ve bunu talep etsinler. Buna yönelik iş arayışlarında bulunsunlar.
Zeynep Hanımcığım çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Çok ilham verdiniz gerçekten. Yani ben bile bir sürü e, yeni fikirle aslında ve yeni bakış açısıyla bugün buradan ayrılacağım. İnşallah e, genç arkadaşlarımız için de eğitim camiasının içerisinde olan e, tüm bizi izleyenler için de öyle olmuştur. Aynı şekilde olmuştur. Çok çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Hande Hanım, ben çok teşekkür ediyorum. Sizin kadar kıymetli bir hanımefendiyle sohbet etmek benim için çok değerliydi.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Efendim, Eğitimin Geleceği'nin bu bölümünde çok kıymetli Zeynep Dereli ile birlikteydik. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.